Oh. Hepinize merhabalar. Bugün Minecraft oynuyoruz yine. Minecraft'ı sevenler, Minecraft'ı sevenler beğensin, abone olsun. Bir dakika. Şuna çok da yaklaşmayalım nerede varsa. Ölürüz falan bir şey olur. Aslında bende su var da. Su kovası yani. Ben belki yapabilirim ama yani yapamayabilirim. Şöyle böcekleri koyalım. Oradan dükkanlar. Bir dakika. Tamam. <clears throat> Çıkmaz sokak mı burası ya? Bir dakika. Gereksiz eşyalarımı açacağım. Oh. Tamam. Burada duruyorlar. Bunları almadan şöyle ben bir gidebilir miyim? Ben şunlardan kazan. Şu lazım. Kaç tane olmuş? 51 tane. Yaşama sokak değil tam. Bir yere gidiyor da. Gittiği yerde çıkmaz olabilir. <clears throat> Bir dakika bakayım bir elmas falan bulurum. Burası nerede dikiyor? Kapkaranlık yerler var bu arada. Burada. Elmas falan bir şeyler bulabilir miyiz? Maden çok büyük.
Şunu bir görsene. Lütfen bana gel. Lütfen bana gel. Tamam. Ya buradaki demirleri kazalım bu arada, lazım olur. Tamam. Demirler de fazlaymış ha. Bak şurada bir tane. Gelenler geldi valla. Şu bana inşallah gelir. Bir dakika. Gelmedi be. Başka bir da yok ki. Sadece merdivenler var. Şunu kassam, şunu da kassam aslında. Şuraya koy. Şuraya atla. Sonra şurada şunu kazabilir misin? Yavaş kazacak kesin. Yap. Ne oluyor be? Bir dakika. Alamıyorsun. Oluyor. Nereye geldim? Ya bunun ismi neymiş? Ya ham bakırlar çok şey. Kömüre benzer. Bir tane kazdık mı arkasından 1000 tane çıkıyor. Şuna bak.
Abi çüş ama yani bu kadar da fazla.
Bir dakika. Şunu şöyle kazalım. Bitti mi artık, bitsin. Bitti galiba. İnşallah. Şu suyumu alalım. Belki lazım olur. Enerji yaparız. Berden yanlışlıkla düşünce. Parlayan bir yürek bu var lan. Bak burada da var. Ha bak benim tahta. Alayım da. Ben şunları öldüreceğim ya.
Tamam, bunların bir dakika boluyorum. Boluyorum. Çık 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 çık. Su. Bak burada. Alsana lan. Ya yer mi yok? Vallahi yer yok. K'ya çık. Şurada elmas falan var mıdır? <clears throat> Hedefimiz elmas bulmak. Bir dakika, şu gereksiz mesela. Bunu atıyorum. 38 tane tohum. 4 tane sopa. Sopa ne abi? Ya şeker kalmışları. İşinden birisi lazım olabilir diyor ama yani o zaman asmayayım. Başka var mı? Gel lan. Mama küpü var bu arada, dikkat edin. Bunu takılmayalım. Boyu. Tane var. Düştü mü? Bak kaç tane olmuş? Ya artık lazım olmasın ya. Ben gidiyorum. Burada uğraştım yeter. Bak burada da bir tane varmış. Elmas. Elmas lazım bana. Meşalem de bitiyor ya. Ne yapacağım? Ne kadar da var mı cepte? Yok. Bir dakika, demir vardı. Ya meşale bitti, ben ne yapacağım? Başka meşale yok ki. Eve mi dönsem? Oo, bir dakika. Şunu da alalım.
Şurası bir çıkıyor mu? Hayır. Bir dakika ben klip çekeceğim ya. Dur. Tamam. Aa, tavuk. Saman var bak burada. Samanla saman kazıyorum. Ne alaka şimdi bu? Kaçıyorsa ha. Ametist sesi geldi. Ametist var. Bir dakika bir eve dönelim. Lan. Ev sarmaşık dolu lan. Eski mi acaba? Merhaba. Kimse var mı? Aha galiba burası şey gidiyor. Adamların bodrumuna mı gidiyor? Burada magma küpü var da. Yani kimse yok galiba. Ben giriyorum içeri. Crafting table. Ya şu sarmaşıklardan kapıya giremiyorum. Arkadan girdim ben de. Buraya kırarak girdim, inşallah sahibi gelmez. Bak bodrumu. Bodrumu da karanlıkmış ha. İnelim mi? Bak üst kata bakalım ilk önce. Oo, bak burayı güzel yapmış. Kim yaptıysa. Hemen çalıyorum. Alamadım. Evet. Aldık değil mi şu anda? Almışız. Ya ben kapıyı kapattım. Tekrar mı dolaşacağım? <clears throat> Burayı kim yaptıysa güzel yapmış gerçekten.
Sahibi gelsin bu arada. İşimiz bitti. 4 tane ya çalmışım yani bu evden. Sana şunu bir dakika koysam lan. Bak. Şöyle yapayım. Kimse düşmez diye. Şuraya da yani şöyle yapsam. Şurayı şöyle yapayım. Ondan sonra bende de 2 tane kalsın yani. Bir dakika, bunu ikinci ağaca koyacağım. İkinci ağaç ev. Bir dakika. Acaba buradan da gidiliyor. Şurayı kırar mısın? Hemen yer yok mu ya? Onu alacağım. Bir tane amatist satalım. Gereksiz olabilir. Tamam. <clears throat> Şimdi ikinci ağaç evde lazım olmayan şeyleri alacağım da. Ağaç evin her yerleri güzel ya. Bir dakika. Bir yer vardı. Oraya gideceğim. Şurası. <clears throat> Tamam. Burada şöyle balkon var. Bir yana bakış yeri. Aslında bir şey değil mi? Şuraya da şöyle bir kırıp dikkat. Şöyle yapsam güzel olabilir mi? Bir dakika. Olmadı o ya işte. Onu salacağım ben şimdi. Tabii ki düşerek. Ağaç evin içinden geçtim. Bak düşme. Düşersen var ya. Ya şuradan şöyle bir gidelim düşmeyerek. Evet. Şimdi. Burası böyle. Ağaç evin merdiveni nerede? Şurada kayboldum gibi. Aşağıda dolaşan ben. Adam yani.
Ya bakacağım. Tam burası böyle olsun. Bir türlü şu balkonu yapamadık. Tamam şükür. Doğru yere koydum artık. Şurayı da şöyle yapayım. Şurayı da kapatayım. Ondan sonra şuraya, ondan sonra şöyle yapayım. Tamam. Şükürler olsun. Sonunda bitti. Şimdi eve dönüp uyuyabiliriz. Acım galiba. Ölmedim. Ama 3 kalp <clears throat> kaldı. Hadi bakalım. Bu sandıkta ne var? Buraya aslında şunları atabilirim. Bir dakika şunu atmayayım da. Bu kalsın. Kendi envanterimde. Şu bardağı da TNT yapacağım zaman kullanırım. Merdiven. Zaman. Ya bu yanda durursa olur. Bir dakika birazcık balık tutalım mı? Balık tutacağım valla. Ya su var mı ki? Su var mı? Su. Bir dakika lan. Ama neyse o gereksiz şu anda. Ya kendi kovamda yapmayacağım da. Şurada falan yapsam aslında. Gelmiyor.
Balık gelmiyor. Ortamızın şu anda boşuna gitti galiba. Ya onlar gölde mi oluyordu? Nerede oluyordu? Büyük alanlarda mı oluyordu? Şuraya şöyle bir gelelim. Sonra şimdi bakalım. Ametistler yerine tekrar kendi ametiste koyalım şöyle. Bak. Kaynak burada lan. Hani şurada aslında vardım bağırmıyor mu? Zaten vardım varsa şöyle karnından halkalar çakılır. Ses halkaları. Neyse. Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar. Emerce yapabilenler yorumları yazsın ve şimdi çok yüksek bir yere çıkacağım. Burada emerce yapmaya çalışacağım. <clears throat> Ve tabii ki kendi yaptığım şu kadar böyle bir evime çıkacağım. Bulutları da yiyor maşallah. Bir dakika, ilk önce şu gidelim yukarıya. Bir dakika, bunun bir ihtimalim de var. 3 baloncuk kaldı. 2. Bir baloncuk. Sonra birazcık nefes alalım. Tekrardan gidelim. Hadi gel gel. Tamam. Düşme. Şu yüksekliğe bakın arkadaşlar. Şuna bakın. Acayip yüksek. Bir dakika, şuradan şöyle git. Geliyorum. Bir dakika. İlk önce şey yapalım. Çatı katı tamir edelim. Yani çatı yapalım. Çatı katı. Burası olmalı.
Olmadı. Kıralım. Şunu şöyle. Ondan sonra da şöyle yapalım. Böyle. Tamam. Oluyor gibi. Vallahi oluyor. Evet, olmadı şu anda. Şöyle. Kır. Tamam, geldi. Biz de düşmedik. Her şey yolunda şu anda. Evet. Çatı katını yapıyoruz.
Niye vurmuyorsun ki?
Evet, şöyle. Çatı katını da bayağı yaptık.
Valla.
Çatıyı. Evin çatısını. Al işte. Uyu. Tamam. Tamam. Evet, 5 tane merdivenim kaldı. Bu sanırım buraya harcanacak. Al işte. Hep böyle oluyor. Yeter lan. Bir diyemiyorum. Ha, sonunda. Tamam. Tamam. Okey. Su kovası. Şurada yapayım mı lan daha yüksekten? Hadi bakalım. Oo. Vallahi yaptım. Arkadaşlar emergency yaptım. Video burada bitebilir mi? Size zahmet. Ya birazcık kaç dakika olmuş? Ya yeterince yapmışım da. Bu kadar olsa mı video?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bu arada. Hedefimiz 175 abone.
Selam selamünaleyküm. Sesim rahat geliyor mu hocam?
Kendinize iyi bakın.
Evet tamam, sizinkisi de geliyor.
Ve görüşürüz. Bay bay.
Tamam hocam, öyle yapalım.
Abone olun he. Hedefimiz 175 abone.
WhatsApp'tan arayayım ya da biraz
Size güveniyorum. Yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Ve bay bay.
Şu an daha iyi hocam. Aynen, şu an daha iyi.
Abone olun he. Abone olmak sadece bir tane abone olma tuşuna basacaksınız ya, bu kadar.
Bakalım hocam.
Sadece abone ol tuşuna basacaksınız. Sonra da 175 abonem olsa kadar böyle yapacaksınız işte.
Buradayım hocam.
Sonra bir hedef gelecek.
İkinci soru şu an geliyor mu?
Hedefimiz 500 abone ama en büyük hedefimiz. En küçük hedefimiz 175 abone.
Heh, tamam. Böyle ikinci soru yanlış yapmışsınız sanki hocam.
Kendinize çok iyi bakın. Yaparsınız, güveniyorum aboneye. Like atmayı unutmayın.
Hmm.
Sorularıma bakmayı unutmayın.
Bir bakalım. Ben
Kendinize çok iyi bakın. Ve görüşürüz. Bay bay.